Transfer bombacısı Fabrizio Romano, Fenerbahçe'nin hedefi N'Golo Kante hakkında kritik detayları paylaştı. Transferin önündeki kulüpler arasındaki bonservis düğümü çözülmeden Fransız yıldızın çubukluyu giymesi zor. otuz dört yaşındaki orta saha Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak bakıyor. Romano'ya göre Kante, Avrupa rekabetine dönme fikrinden heyecanlanıyor. Al Ittihad ise Kante ile ayrılmak için bonservis istiyor. Haziran iki bin yirmi altıda bitecek olan Kante, Dünya Kupası'na hazır gitmek için Suudi ekibini ikna olmasını bekliyor. Fenerbahçe'nin heyecanla beklediği Kante'nin hayatından bazı detaylar ise çok dikkat çekici. N'Golo Kante bin dokuz yüz seksende Mali'den Fransa'ya göç eden bir ailenin çocuğu olarak Paris'in varoşlarında büyüdü. Henüz on bir yaşındayken babasını kaybetti. Ailesine destek olabilmek için küçük yaşta sokaklarda çöp topladı. N'Golo ismi on sekizinci yüzyılda Mali'de hüküm süren Bamana İmparatorluğu'nun kralı Ngolo Diarra'dan alındı. Bir köle olarak doğan ama azmiyle imparatorluğun başına geçen bu kralın hikayesi olarak bilinir. Kante de ismini aldığı kral gibi sıfırdan zirveye tırmanan bir kariyere sahip. Futbolda şansı yaver gitmeme ihtimaline karşı ailesine bakabilmek için eğitimini hiç aksatmadı. yirmi bir yaşına geldiğinde, Boulogne takımında oynarken aynı zamanda mesleki muhasebe diplomasını aldı. Hatta kendisi o günleri anlatırken, futbolda profesyonel olacağıma emin değildim, bu yüzden muhasebe okudum dedi. Kante'nin hayatındaki en büyük trajedi, iki bin on sekiz Dünya Kupası başlamadan sadece birkaç hafta önce yaşandı. Abisi Niama, geçirdiği bir kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Kante, bu büyük acıya rağmen turnuva boyunca inanılmaz bir performans sergileyerek kupayı Fransa'ya getirdi.